Merhaba arkadaşlar, ben Dayı 3657 Krallığı'ndan. Bugün sizlere KVK Savaşı'nın başlamasına sadece 2 gün kala krallığımızı tanıtacağım. Kısa ve öz olacak ama eminim ki ilginizi çekecek. Öncelikle kemik kadromuzdan bahsedeyim. Biz 5 kişilik sağlam bir ekip olarak geldik. Yani jump yaparak geldik 3657 Krallığı'na. Bunların başında Ferhat Abi, kod adı Alemdar 76, Barış, kod adı Karaşaman, Hasan, kod adı Pikachu, Sefa Abi, kod adı Albay ve tabii ki ben Dayı. Biz 5 ekip olarak 3657 Krallığı'na jump olarak geldik. 3657 Krallığı kurulduğu ilk günden beri bu çekirdek kadro ile yola çıktı. Ama zamanla birçok değerli dost aramıza katıldı. Bunlardan saygıdeğer büyüklerimiz var. Levent abilerimiz var. İki kişi. İkisinin ismi de Levent. Adaşlar. İkisi de tırcı. Ekrem abimiz var. Ondan sonra Serhat hocamız var. İngilizce öğretmeni. İngilizce öğretmen olarak diyebiliyorum ama büyük ihtimal hani dille ilgili bir mesleği vardı. Erkin abi saygıdeğer abimiz. Onlar da var aramızda. Kemik kadroya katıldı. KVK 2'de gelecekler zaten. Bundan bahsederiz zaten videoda. Ve elbette daha sayamadığım birçok kıymetli oyuncu var. Ekibimiz her geçen gün büyüyor. 3657 Krallığı olarak. GC57 WhatsApp grubunda dostlarımızı da unutmadım. Onlar da var. Buradan hepinize selam olsun. Zamanla tek tek hepinizi anlatacağız zaten. Video kısa tutmak istiyorum. 657 Krallığı'nın gücünü ve KVK planlarımızı konuşalım. Evet, o zaman 3657 Krallığı'nı tanıtalım. Biz arkadaşlar Hasan'la ben jump yaparak geldik biz bu krallığa. Normalde ben önceden oyunu bırakmıştım. Burada hiçbir arkadaşım yoktu bu 3650 krallığında. Ben de jump yaptım. Diğer ekiplerimiz de jump yapmış. Bu krallıkta tanıştık. Ferhat abi, Alemdar 76, Barış, Sefa abi. Onlar da jump yaparak gelmişler. Normalde hedefimiz krallık almak falan değil, krallık yönetmek değildi. Birkaç olay yaşadık. O sırada da Ferhat abiyle tanıştım, Pikachu'yla tanıştım, işte Barış'la, Sefa abiyle tanıştık. Dedik tam bir aile ortamı. Uyum sağladık falan. Hoşumuza gitti falan böyle işte muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz, cana yakınlığımız. Sefa abi tam bir baba adam. Ondan sonra Ferhat abi olsun, Barış kardeşim olsun, Hasan kardeşim olsun. Çok güzel. Buralara kadar geldik emeklerimizle. Abi yanımızda da sonradan katılan abilerimiz oldu. Levent abi olsun, Sefa abi, Serhat abi olsun. Ondan sonra Ekrem abimiz olsun, Erkin abimiz olsun. Daha GC7 bu 57 grubumuz var WhatsApp'ta. Oradaki ekipteki arkadaşlarımız olsun. Hepimizin bir emeği var bu krallık için. Şimdi KVK 1'e girdik. KVK 1'deyiz. Daha savaşımız başlamadı ama 3 Şubat'taydı sanırsam.
Antik kalıntılar açılıyor. İlk çarpışmamızı burada vereceğiz. 3658 krallığına karşı. 3659 zaten ölü bir krallık. İç savaşlar yaşadı. Hiçbir göç alamadı. T5'leri falan yok. 3660 krallığı Türk krallığı. Bizim müttefiğimiz, dostumuz. Orada da çok büyük saygıdeğer abilerimiz, kardeşlerimiz var. Bu KVK'dan sonra işte 3657'de buluşmayı düşünüyoruz. Türk krallığı yapacağız. Çoğu bir Türk dostlarımız var yakın krallıkta. Onlar da bizimle birleşmeyi düşünüyorlar. Ama şu an tam kesin bir karar veremeyiz. Ne olarak veremeyiz? Yani düşmanımızı küçümsüyoruz ama küçümsememek lazım. Henüz neyin bizi beklediğini bilmiyoruz. Rakiplerimizden güçlüyüz ama ne olur ne olmaz. Sonuçta oyun. Her zaman neyin ne olacağını bilemeyiz. 3657 Türk Krallığı yapmayı düşünüyoruz. Ama Türk Krallığı yapmayı düşünüyoruz. Ekibimizde Ruslar da var. Vietnamlılar da var. Sadece Türkler olarak yönetmiyoruz krallığı. 3 yani Rusya ve Vietnamlar Türkler olarak yönetiyoruz krallığı. Çok dostumuz var. Şimdi Türk krallığı kuruyoruz ama nerede çokluk orada biraz şeylik diyorlar. Bize gelmek isteyen arkadaşlar, zaten bizim yaş grubumuz en düşük şu an 22 ya da 23 diyebiliyorum. Onun dışındakiler hep 25'in üstü, 28, 29, 30'lar ve 40'lar. 50'yi daha göremedik. 50'yi göremedik daha. Yani yaşlarımız hep bu civarda. Hep büyük saygıdeğer abilerimiz, gençler ve arkadaşlarımız var. Yani bizim için kavga etmeyecek, ailevi insanların gelmesini istiyoruz. Kanalda da Rise of Kingdoms içerikleri çekip paylaşacağız. KVK savaşımız başladığında onun canlı yayınlarını paylaşacağım buradan. Bol bol 3657 krallığını tanıtacağım. Yani şu an kanalımız için ilk video. Biraz da dilim sürtmüş olabilir. Bazı şeylerde biraz konuşamadım. Diğer videolarda daha detaylı bilgileri anlatırım. Şu anlık bunları söyleyeceğim. Yani 3657 krallığı Türk krallığı yapacağız. Ama yönetim olarak şu anlık Vietnam ve Rus arkadaşlarımızla yönetiyoruz. Hiçbir ihanet yaşamadık. Hiçbir iç savaş yaşamadık. Buraya kadar geldik. Bundan sonra da Allah büyük, Allah kerim.
3658'i dar edeceğiz. Onları cehennemi yaşatacağız. 3660 dost krallığımızla beraber. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.